Hayırlı sabahlar, hayırlı görevler arkadaşlar. Arkadaşlar, Sayın Bakanımız Süleyman Soylu önderliğinde Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonlarından birine ilimiz de dahil olmak üzere yine imza atmak üzereyiz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Aziz milletimiz, Antalya ilimizden hayırlı sabahlar diliyoruz. Bugün sabah saat 06 itibariyle yaklaşık 5 aydır planlanan uyuşturucuyla mücadelede ortaya koyduğumuz kararlılığın bir parçası olan bu operasyonla ilgili Antalya'dayız. Aynı zamanda Antalya'da 37.'yi yaparken 38.'yi Erzincan, 39.'yu eş zamanlı bir şekilde Isparta ve 40.'yı da Ordu illerimizde bu sabah itibariyle gerçekleştirdik. Erzincan Valimiz Sayın Mehmet Makas ve Erzincan Emniyet Müdürümüz Kenan Kurt kardeşimizle birlikte bu operasyonlar başarılı bir şekilde tamamlanmış oldu. Erzincan ilinde de 21 şüpheliden 17'si bu sabah itibariyle KÖKÜNÜ KURUTMA operasyonları çerçevesinde gözaltına alınmıştır. Erzincan'daki, Isparta'daki ve aynı zamandaki Ordu'daki bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ve Erzincan Valimiz, duyabiliyor muyuz Erzincan Valimizi?
Şu an. Sayın Bakanım, alıyorum sesinizi.
Sayın Valim buyurun.
Sayın Bakanım, Erzincan'ımızdan saygı ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Zat-ı halinizin riyasetinde 38. KÖKÜNÜ KURUTMA OPERASYONU'nu başarılı bir şekilde ifa ettik. İfa etmeye de devam ediyoruz. 38 ekibimiz, 30 özel harekat unsurumuz ve 139 personelimizle bir hava aracı ve iki narkotik dedek köpeğimizle beraber 24 şüpheliye yönelik 25 adreste 4 vilayette operasyonlarımızı ifa ettik. 17 şüpheli an itibariyle gözaltına alınmıştır. Uyuşturucuyla mücadelemiz riyasetimizde sonuna kadar devam edecektir. Arz ediyorum Sayın Bakanım.
Sayın Valim teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet. Kenan Müdürümüze de selamlar. Allah kolaylık versin. Elinize sağlık.